Şimdi size bahsedecek olduğum bitki e, yine peyzaj mimarlığı dünyasında oldukça popüler, e, çok sık tercih edilen ve oldukça pahalı bir e, bitki. E, pahalı olmasının en temel nedeni elbette e, hem biraz arz talep meselesi hem de yetiştirilmesinin e, nispeten e, zor olması ve buna bağlı olarak oldukça yavaş gelişim göstermesi. E, yavaş büyüyen bitkilerde e, işin ticaretinin yapılacak olduğu boyuta gelmeleri biraz fazla zaman aldığı için e, genellikle pahalı oluyor. E, Ilex aquifolium, yani bugün size bahsedecek olduğum arkamda gördüğünüz çoban püskülü de bunlardan bir tanesi. E, öncelikle bu görmüş olduğunuz çoban püskülünün e, yaprak kenarlarının e, sarı olmasından dolayı e, Ilex aquifolium aurea marginata olduğunu söylemek lazım. Bunun ana türü e, oldukça karakteristik olan bu yaprak e, formunun tamamen yeşil olmasıyla e, kendini belli ediyor. Ilex aquifolium e, bütün dünyada İngiliz çoban püskülü olarak biliniyor. Bunun en temel nedeni çok geniş bir coğrafyada yayılan bu bitkinin e, Kuzey Afrika, Avrupa'nın ciddi bir kısmı, e, biraz da Anadolu'ya doğru hafif giriyor. E, Trakya tarafı, Balkanlar daha doğrusu. E, ama bununla birlikte İngiltere'de e, gerçekten e, ana vatan olan İngiltere'de diyeyim, e, tüm ülke çapında bol miktarda görülmesinden dolayı İngiliz çoban püskülü deniyor. E, Ilex aquifolium yaklaşık olarak on metreye kadar boylanabilen bir tür. E, bununla birlikte e, genel olarak e, bunu böyle iki üç metrelik çalılar halinde görürüz. Çok fazla öyle on metreye kadar büyüdüğünü görmeyiz. E, bunun en temel nedeni aslında e, beş yüz sene kadar yaşayabilen bu e, taksonun sıklıkla e, özellikle doğal eğilim alanlarında e, orman yangınları ve e, peyzajda çok yoğun olarak kullanılmasından dolayı yaprak güzelliğinden ötürü ve e, Hristiyan dünyasında Christmas'ta çok yoğun olarak e, kullanılmasından dolayı bir şekilde beş yüz yıllık doğal e, yaşam ömrüne, lifespan'a ulaşamadan çok daha erken dönemde e, bulunduğu ortamdan e, götürülmesi. Dolayısıyla e, hızlı bir şekilde toparlarsak normalde beş yüz sene kadar yaşayan oldukça uzun ömürlü bir bitkiden bahsediyoruz. Ama e, sıklıkla yüz yaşını bile göremediğini ve bu nedenle hani boylu çalı ya da küçük ağaç olarak nitelendirebileceğimiz on metre boya neredeyse asla varamayacağını, çok daha küçük e, boylarda görebileceğimizi söyleyebiliriz. E, Ilex aquifolium e, öncü tür olarak e, isimlendirilebilecek bir tür. Tabii burada öncü türün ne olduğuyla alakalı böyle kısa bir bilgi vermek e, faydalı olabilir. E, dünya üzerinde e, bitkisel e, habitatların tamamına yakını e, başka bir şeye, olduğu şeyden başka bir şeye evrilme eğilimindedir. Yani siz e, bir çam ormanına baktığınızda o çam ormanı aslında başka bir şey olmaya doğru yavaş yavaş gidiyordur. Ama bu hareket o kadar yavaş oluyordur ki sizin böyle altmış, yetmiş, seksen senelik ömrünüz hani bunu algılamaya yetmiyordur. Belki onlarca, yüzlerce, hatta binlerce yıl sürecek olan bir dönüşüm söz konusudur. Dünya üzerinde oldukça sınırlı alandaki habitatlar klimaks dediğimiz kararlı yapıya ulaşmıştır. Yani başka bir şeye evrilmek gibi bir dertleri yoktur. Onlar artık durağandır. Ee, tabii bu klimaksa ulaşma, ulaşana kadar geçen süreye süksesyon diyoruz biz. Bu süksesyon bazen böyle doğal yollarla olmayabiliyor. Yani bir alan yandığında, bir alana çığ düştüğünde, herhangi bir sebeple veya kesildiğinde, tıraşlandığında, işte coppice forest dediğimiz literatürde hani baltalık ormanlar vardır. Amacı tamamen odun üretimidir. Hani orayı kesersiniz, sonra orası yavaş yavaş siz bir şeyi plant etmezseniz yavaş yavaş kendisini toparlamaya çalışır. Genelde bir şeyler mutlaka dikilir. Herhangi bir sebeple bir alandaki mevcut bitki örtüsü yok olduğunda, bu yangın gibi doğal bir şey de olabilir, yangın gibi doğal olmayan bir şey de olabilir ya da bir çığ olabilir. Herhangi sebeple bu ağaç varlığı ya da bitki varlığı bir alandan yok olduğunda e, mutlaka oraya önce e, otsu bitkiler gelir. Sonra odunsu bitkilerden öncü bitkiler dediğimiz bitkiler gelir. İşte Ilex aquifolium bu tür e, bitkisel varlığı kaybetmiş alanlara en erken gelerek orayı kendinden sonra gelecek kararlı bitkilere ekolojik olarak hazırlayan türlerden birisidir. Yani doğal ortamda e, bir açıklık gördüğünüzde e, oraya öncelikle Ilex'in gelmesi bu anlamda Ilex'in öncü bir tür olmasından dolayıdır. Ilex aquifolium'un bizim için en önemli özelliklerinden bir tanesi e, çok sık doku oluşturması ve bununla birlikte e, topiary dediğimiz budanabilme özelliği, form verilebilme özelliği. E, çok eski çağlardan beri peyzaj mimarlığında bolca kullanılan taksonlardan birisi olan Ilex aquifolium aynı zamanda çok gösterişli olmayan e, çiçekleriyle, beyaz çiçekleriyle de e, karakterize bir türdür. Bunun yanında özellikle Ekim-Kasım döneminde e, olgunlaşan ve hani ben buradayım diyen kırmızı meyveleri de Ilex aquifolium'u peyzaj mimarlığı açısından önemli taksonlardan birisi haline getirir. Ilex aquifolium'un bir diğer önemli özelliği de özellikle son dönemlerde biz peyzaj mimarları tarafından çok dikkat edilmek zorunda olan e, polinizasyon bahçeleri, tozlaş, tozlaşma bahçelerinde e, kullanılabilecek taksonlardan birisi olmasıdır. E, çiçekleri her ne kadar çok gösterişli değilse de özellikle e, tozlaştırıcı böcekleri, arıları e, cezbeder ve üzerine çeker. Peki e, buna rağmen hani birçok türün e, çiçek özelliği e, bunu sağlasa da niçin bütün bitkileri polinizasyon bahçelerine öneremezken e, Ilex bu konuda e, oldukça cazip e, geliyor? Çünkü polinizasyon bahçelerinde e, bu pollinator türler dediğimiz arıların, özellikle arıların, elbette kelebekler de var, E, yumurtalarını yapıştırabilmeleri için her dem yeşil türler oldukça önemlidir. E, Ilex aquifolium da her dem yeşil bir tür olduğu için, e, yılın e, tüm ayları boyunca yapraklarını üzerinde barındırdığı için polinizasyon bahçelerinde oldukça önemlidir. Genel olarak e, nem isteğinin yüksek olduğunu söyleyebiliriz. Bununla birlikte e, toleransı yüksek bir taksondur Ilex aquifolium. Yani kuraklığa toleransı e, fena değildir, dayanıklıdır. Ama arzu ettiği yaşam koşulları e, bağıl nemin biraz yüksek olduğu, toprak neminin fazla olduğu alanlardır. Ama e, Ilex'i bir alana götürdüğünüzde e, çok nadiren onun ekolojik isteklerinden ötürü e, o alanda yaşayamadığına şahit olursunuz. E, genellikle e, tamamen güneşlik alanlardan işte yarı gölgeli alanlara kadar, e, kuru e, ortamlardan e, nem isteği yüksek, nem e, oranı yüksek ortamlara kadar birçok yerde rahatlıkla yetiştiğini, kullanıldığını görürsünüz. E, tabii bu deri gibi sert yapraklarının kenarlarındaki bu e, dikensi yapılar Ilex aquifolium'u biraz kullanıcılardan uzak tutulması gereken taksonlardan birisi yapar. Ee, hani yetişkin insanlar için çok ciddi bir sorun oluşturmayabilir. Ama e, özellikle e, çocukların, e, engellilerin ve yaşlıların e, sirküle olabilecek olduğu alanlarda fazla kullanmamakta fayda var. Çünkü üzerine düşüldüğünde e, yaralayıcı olabilir. E, bununla birlikte e, çok e, ironik bir e, durum vardı yaklaşık üç dört sene öncesine kadar. Hani bunu da anlatıp bitkiyi öyle bitireyim. Tabii çok ciddi anlamda sert yaprakları vardır. Bakın hani ele battığında böyle can yakar. Ee, buradan dört beş yıl önce Trabzon'un en büyük alışveriş merkezlerinden birisi olan e, Forum'un e, kuzey e, cephesindeki otoparklarının yan taraflarında Ilex aquifolium çok yoğun olarak kullanılmıştı. E, bunun doğal sonucu olarak da siz kapıyı açtığınızda e, tabii biz peyzaj mimarları olarak e, bitkinin fizyolojik özelliklerinden haberimiz var ama bir kullanıcı, standart bir kullanıcı için çok fazla bir şey ifade etmeyebilir. Arabanın kapısını açtığında e, arabanın kapısı Ilex aquifolium'a değdiği anda özellikle koyu renkli arabalarda inanılmaz çizik yapıyordu. Hatta bununla ilgili bir tweet atmıştım ben. Sonra kaldırdılar. Muhtemelen şikayet gelmiştir. E, çünkü gerçekten e, araç e, kaportası için inanılmaz derecede çizici özelliği fazla olabilecek kadar sert bir dokusu vardır. Dolayısıyla peyzaj mimarları olarak Ilex aquifolium bitkisini kullanırken E, mutlaka gençlerin, engellerin ve yaşlıların erişiminden uzak ve bununla birlikte e, araç kapıları gibi e, çizme potansiyeli olan e, bir takım fiziksel objelerden uzakta bu bitkiyi kullanmakta fayda vardır diyerek Ilex aquifolium'u e, bitiriyoruz.